Görüyoruz. Biz koskoca büyük bir depremi atlattık. Ee, orada bile her şeyle baş edebilme gücünü kendimizde bulabildik. Ee, bir sürü insanı kaybettik, bir sürü insanı e, toprağın altından, enkazların altından çıkarttık ve kimseye ihtiyaç duymadan o gücü kendimizde görebildik ama maalesef bugün burada hayatımın en büyük çaresizliğini hissettiğimi görüyorum. Ee, elimizden hiçbir şey gelmiyor. Bu kadar insanız burada ama bizim için gönderilen polis ekibi depremde olmayan ol, olmayan polis ekipleri bizim için burada yani yaklaşık bin küsur polis bulunmakta. Halbuki elimizden artık hiçbir şey gelmemekte. Çaresizliğimizin sonundayız. Ee, bunun için ne söylenebilir bilmiyoruz ama içimiz yanıyor. Kepçenin her toprağa vurduğu şeyde yüreğimiz kanıyor. Maalesef sesimizi duyurmaya çalıştık ama kimse bizi duymadı. Kimse bizim için bir şey yapamadı. Yapmak isteyenlere de teşekkür ediyoruz ama ellerinden bir şey gelmedi.
Tapulu arazilere ısrarla geçildi, ısrar edildi ve aşırı ısrar yüzünden bir felaket senaryosu işliyor şimdi. Şu yan taraftaki kepçelere bakabilirseniz dünyada eşi benzeri etüt çalışması yapmadan eşi benzeri görülmemiş bir yağmalama var burada. Bakın şu hale. Bunlar tapulu arazi. Bu tapulu arazilerde resmen bir işgal kanunları uygulanıyor. Maalesef bunu görmek, bakın şu hale. Olağanüstü durum var. Sıkı yönetim, sanki sıkı yönetim mahkemesi, sıkı yönetim sıkı yönetim halindeyiz. Buradaki insanlar mağdur ve kimse artık dışarı çıkamıyor. Arazilerimize giremiyoruz. Ve maalesef artık konuşacak bir şey kalmadı. Bir şey yapamıyoruz. Mahkemeler de bir türlü sonuçlanmıyor. Hazine vakıf arazileri dururken ısrarla tapulara bu şekilde girildi. Polis eşliğinde, asker eşliğinde, çevik kuvvet eşliğinde bir şey diyemiyoruz artık. Teşekkür.